Hepinize merhaba. Bugün İsrail'in Mossad'ın A K P ve C H P üzerinde yaptığı bir operasyonu konuşacağız. Evet, bir İsrail operasyonuyla Türk siyaseti karşı karşıya ve ne yazık ki iki parti de bu tuzağa düşüyor, hem de iki kez. İşe şuradan başlayalım. İsrail istihbaratçılığı nedir derseniz, İsrail istihbaratçılığı C I A'nin ve C I A istihbaratçılığı da Nazi istihbaratçılığının üzerinde şekillenmiştir. Yani İsrail emperyalist Amerika'nın, Amerika'da Nazilerden öğrenmiştir. Böylece kirlilikte birbirlerini aşarak bugüne kadar gelmişlerdir. Bu mirasın günümüzdeki versiyonu şu. Şimdi biliyorsunuz İsrail Tahran'da Hamas lideri İsmail Haniye'yi öldürdü ve İran'ı bir açmaza soktu. Çünkü İsrail bu saldırısıyla İran'ı savaş tuzağına çekmeye çalışıyor. İran yanıt vermezse İsrail öldürmüş ve kazanmış oluyor. Ha İran yanıt verirse İsrail onu savaş tuzağına çekerek ve Amerika ile karşı karşıya getirerek yine kazanmış oluyor. İran Nisan ayında bu açmaza düşmemek için çok akıllıca hareket etmiş ve hem savaş çıkarmayacak küçüklükte ama hem de İsrail'in dokunulmazlığını delecek büyüklükte ölçülü bir yanıt vermişti. Ama o durumda da C I A ve Mossad ve bölge ülkelerindeki harekete geçirdikleri aparatları devreye girmişler. İran'ın doğru düzgün yanıt veremediğini, işte aciz kaldığını, kağıttan kaplan olduğunu vesaire propaganda etmişlerdi. Şimdi İran bu açmazlı, tuzaklı operasyonlarını sadece sahada İran'a yapmıyor. Aynı zamanda diplomaside de Türkiye'ye uyguluyor ve ne yazık ki amacına da ulaşıyor. İşte İsrail Dışişleri Bakanı ki Alman Nazi Dışişleri Bakanı Ribbentrop'tan ziyade e, Goebbels'ten, ünlü Goebbels'ten esinlendiği, ondan öğrendiği e, anlaşılan o İsrail Dışişleri Bakanı Katz, üstelik aynı tuzağı iki kez kurarak istediği sonuca ulaşabildi. İlkinde Katz, İsrail Dışişleri Bakanı, Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da mesajına ekleyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Katz'ın istediği oldu ve sosyal medyada A K P'liler anında harekete geçtiler ve İmamoğlu'na hedef aldılar. İsrail'in Erdoğan'a karşı İmamoğlu'nu desteklediğini savundular. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Filistin'in mücadelesinin karşısında gösteren bir takım yayınlar, propagandalar yaptılar. İmamoğlu ise tuzaktan kurtulmak için Katz'a Erdoğan'ı da savunan bir yanıt vermek durumunda kaldı. Tuzaktan böyle kurtulmaya çalıştı.
İlkinin başarılı olduğunu gören İsrail Dışişleri Bakanı Katz göstere göstere aynı tuzağı ikinci kez kurdu. Bu sefer İmamoğlu'na ek olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile C H P Gençlik Kolları'nı da sosyal medya hesabına ekleyip yine Erdoğan'ı hedef alan bir mesaj paylaştı. Ve A K P sırf C H P'ye karşı fırsat doğdu diye yine aynı tuzağa atladı. A K P'li hesaplar sosyal medyada İmamoğlu ve Yavaş'ı işte İsrail'in adamı vesaire gibi gösteren propagandalar, yayınlar yaptılar. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'ni Filistin karşıtı gösteren propagandalara başvurdular. Ha daha vahimi de A K P'nin gençlik kolları resmi olarak tuzağa atlayıp C H P gençlik kollarına karşı harekete geçti. Sosyal medyadan mesajlar attı. Özetle sırf C H P'ye karşı fırsat diye İsrail'in istediğini yaptılar. Sonuçta ne oldu peki? İsrail muhalefet ile iktidarı istediği gibi karşı karşıya getirdi. İktidar tuzağa fırsat görüp muhalefetin İsrailci olduğunu propaganda etmeye çalıştı. Muhalefet de tuzağa düşmemek için Erdoğan'ın arkasına dizildi. Aslında gerçek ne peki? Bugün o gerçeklerden birini sizlere anlatayım. Biliyorsunuz Güney Afrika kimsenin yapmadığını, yapamadığını yaptı ve Gazze'de soykırım başladığında İsrail'i Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet etti. İsrail Şubat iki bin yirmi üçte mahkemeyi tanımadığını açıkladı ama nafile. Mahkeme Ocak iki bin yirmi dörtteki ilk ara kararında İsrail aleyhine kararlar verdi ve devamı da geldi. Kısacası işte Amerika'ya rağmen mahkemeler hiçbir şey yapamaz falan deniliyorken birden mahkemenin hem de o tabii çok kutupluluğun da rüzgarıyla önemli işlere imza atabildiği görüldü. Bunun üzerine A K P hükümeti aylar sonra Mayıs ayında davaya müdahil oluyoruz biz diye propagandaya geçtiler. E geçtiler de ne oldu? Bakın yeni, daha geçen ay Washington'da yapılan NATO zirvesi sırasında on iki Temmuz iki bin yirmi dörtte Erdoğan basın toplantısında ne dedi biliyor musunuz? Aynen şu cümleyi kurdu. Dedi ki İsrail'i Lahey Adalet Divanı'na Güney Afrika ile birlikte şikayet ettik. Doğru değildi. Güney Afrika tek başına şikayet etmişti ve Türkiye aylar sonra dediğim gibi Mayıs ayında davaya müdahil olma kararını açıklamıştı. Daha doğrusu müdahil oluyoruz demişti ama olmamıştı. Çünkü daha yeni, bakın daha yeni üç Ağustos günü Meclis'in Adalet Komisyonu Başkanı ve aynı zamanda A K P İstanbul Milletvekili olan Cüneyt Yüksel, Boğaziçi'ndeki bir e, panel sırasında şunu söyledi. Dedi ki Türkiye İsrail'e karşı soykırım davasına müdahil olmak için resmi başvurusunu birkaç gün içinde yapacak. Yani ortada daha başvuru bile yok.
Tabana işte İsrail'i Güney Afrika ile birlikte mahkemeye şikayet ettik diyorlar. Böyle bir gaz alıyorlar ama gerçekle aylardır davaya müdahil bile olmamışlardı. Ancak sonunda önceki gün Lahey'de müdahillik için başvurularını nihayet yaptılar. Yani özetle İsrail politikaları bu. En üst perdeden laflar var. Hatta Güney Afrika'nın yaptığını birlikte yapıyormuş gibi sahiplenerek tabanlarına propaganda var. Müdahil oluyoruz e, lafları var ama ortada müdahillik yok. Aylar, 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 aylar geçiyor. Nihayet yedi Ağustos günü, bakın Şubat'ta başlamış bir duruşma, müdahil oluyoruz, oluyoruz, birlikte şikayet edik dedikleri durum yedi Ağustos, aradan sekiz ay geçmiş, dokuz ay geçmiş durumda ve dokuz ay sonra nihayet başvuru için harekete geçmiş oluyorlar. Özetle İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın yürüttüğü bu operasyona A K P'nin fırsat deyip C H P'ye karşı harekete geçmesi, C H P'nin de tuzaktan çıkmak adına Erdoğan'ın arkasına diziliyor olması İsrail'in ne yazık ki başarı hanesine yazılacak bir durum olarak görülüyor. İsrail istihbaratçı e, profilindeki Dışişleri Bakanı göstere göstere aynı tuzağı iki kere kurmuş. Bizimkiler de aynı tuzağa iki kere düşmüş oluyor. Hakikaten insanın da içi acıyor bu tablo karşısında. Ne demeli? İç siyasette bu kadar e, iç siyaseti ötekiler düzleminde iktidarın başı bu noktaya getirirse e, bir takım insanların da dışarıdan Türkiye'nin iç siyasetine yönelik operasyon yapabilmesi bu kadar kolaylaşmış olur. Umarız Cumhurbaşkanı bundan bir ders çıkarır sanmıyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.